Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün BENELLİ TRK 251 ile beraberiz. 2023 model kendisi. Biz bu motoru nasıl aldık? Arkadaşlar ben bayiye gittim. Böyle bir motor arıyorduk zaten. Böyle bir adventure olsun. İki kişi seyahat edelim motorla. İşte kamplara gidelim, gezelim, dağa taşa tırmanalım diye bir alma niyetim vardı. Tabii bu makineye net olarak odaklamamıştım. Evet, çeşitli makinelere bakmıştım ama TRK 251'i aslında bayiye giderken fark ettik. Bayiden de aslında o güzel o Bambi bakışları, böyle motorun tarzı hoşumuza gidince daha doğrusu, çünkü ben bu motoru kuzenimle <laughs> beraber almaya gitmiştim. Birazdan onda değineceğim. Bakışları hoşuma gitti ve bu adventure olarak benim ve kuzenimin ilk motoru oldu aslında diyebilirim. Motorun artıları ve eksilerini konuşacağız arkadaşlar bu videoda. Kusura bakmayın, o zamanlar video çekemiyordum. Birkaç fotoğrafını yükledim motorun ama kullanıcı deneyimi olarak bahsetmeye karar verdim. Arkadaşlar bu motor lastik konusuna ilk girmek istiyorum. Çünkü lastikte yani hani Çin mi İtalyan mı diyoruz ya. Çin mi İtalyan mı beni biraz şaşırtan bir durum aslında bu motorda. Çünkü ne tam Çin ne tam İtalyan arkadaşlar. Yani böyle Çin kadar dandik değil ya da Japon kadar da çok aşırı yüksek değil. Japon'un bir tık altı ama kesinlikle Çin değil. Yani malzeme kalitesi olarak söyleyebilirim. Bu konuda düşünen, işte tereddüt eden arkadaşlar var ki ben de zaman tereddüt ettim. O yüzden bir adım gerideydim. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ki zaten bu fiyatlara hele bir de taksitle alabiliyorsanız böyle bir motoru kesinlikle almanızı öneririm. Çünkü Japon motorlar emsallerine baktığında bu fiyatlara bulamıyorsun arkadaşlar. Bu işin en açık gerçeği maalesef. Evet, lastikleri Metzeler arkadaşlar. Bilen bilir, bilmeyen için de gayet iyi bir lastik. Hem yol tutuş hem arazi tutuşu olarak gayet güzel bir lastik diyebilirim. Oturuşu, motorun oturuşu böyle bir dik arkadaşlar. Hani böyle zaten rezik bir motor değil. Dik, rahat bir oturuşu var. Vites geçişleri biraz başta canımı yaktı motor yeni diye. Sonrasında işte ben bunu Bursa'ya da gittim, geldim. Gayet keyif veren bir motor oldu. Biraz açıldıktan sonra iyi diyebilirim. Burada kronik rahatsızlığından aslında birkaç arkadaşım daha evvelinden de sormuştu. Ben bir kronik rahatsızlık yaşamadım bu motorda. Hani böyle benzinle ilgili işte sıkıntı yaşayanlar oluyormuş. Vitesle ilgili sıkıntı yaşayanlar oluyormuş. Ben bunlarla ilgili bir kronik bir rahatsızlık yaşamadım diyebilirim. Sele yüksekliği arkadaşlar bu motorda hani kuzenim de demiştim. Kuzenim benim hiç motora binmemişti. Buradan da alacak arkadaşlar öyle bahsedeyim ki ona göre kafalarına şekillensin. Bunu biz beraber aldık. Beraber binmek için ama ben bile oturduğumda benim boyum 1.78.
Ben bile hadi ayakkabıyla 1.80 söyleyelim. Ben bile oturduğumda motorda tam bir hakimiyet kuramıyordum. Yani ki tecrübem de olmasına rağmen. O yüzden kuzenime ben bu motoru işin özü çok vermek istemedim. Kuzenim de motora yeni başlayacaktı. Hani çünkü en önemlisi bizim canımız arkadaşlar. Her ne olursa olsun bununla ilgili en azından bir ileri sürüş eğitimi ya da arkadaşlardan bilen, bu işi profesyonelce yapan bir arkadaştan eğer adventure makine almaya karar vermişseniz bir eğitim alın, sonra bu motora binin. İlla bu motoru beğendim, fiyatı falan iyi diyorsanız ona göre bir eğitim aldıktan sonra binmesi tavsiye ederim. Gelelim frene, selesinden bahsettik. Sele bu arada ne çok yumuşak ne çok sert ama uzun yola gidecekseniz bir konfor sele öneririm arkadaşlar. Fren sistemi, ben fren sistemini zaten ABS biliyorsunuz olarak gayet yeterliydi. Böyle testlerini falan yaptım. Gayet benim için olumluydu diyebilirim. İşte koltuk demiştik. Zaten biliyorsunuz bu Adventure motor. Sadece arka koltuğunda ufak bir belki ruhsatınızı falan saklayabileceğiniz ya da takım birkaç alet edevatı koyabileceğiniz bir yer var. Ruhsatı motora saklamanızı öneririm, saklamamanızı öneririm arkadaşlar. Bu arada bayiden alınca bazı bayiler vermiyormuş arkadaşlar. Özellikle üzerine durun. Kitapçığı ve tamir seti veriliyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yani kutuda gelirken motor içinde de oluyor. Bazı bayiler vermiyormuş. Siz isteyin versin, rica edin versinler. Çünkü bu sizin hakkınız. Gösterge paneli nasıl? Bu motorun gösterge paneli arkadaşlar evet çok iyi denemez ama hani güneşte ve normal kullanışta işte beni tatmin etti. Yani çok hani donanım olarak çok iyi değil maalesef. İşte GPS'de oydu bunlar gibi bu tarz motorlarda, yani en azından bu klasmanda yok. Ama fiyatına göre gayet bir problem yaşatmayan bir ekrana sahip, bir gösterge paneline sahip. Çanta arkadaşlar, bu motora kesinlikle bir çanta, eğer uzun yola gideceğim derseniz böyle güzel bu motor afil duran çantalar, alüminyum çantalar var özellikle. Ondan takmanızı öneririm. Ön tarafta USB şarj soketi var. Buradan işte telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ki bu işe yarıyor arkadaşlar. Gerçekten uzun yola çıkıyorsanız özellikle şarj konusu bunda bence hem ön deponun orada oluşu bir artı diyebilirim. Yakıtı arkadaşlar, daha doğrusu yakıt deposu gerçekten çok çok iyi. Yani 18 litre bir depo var. Git Bursa'ya rahatlıkla gidebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani hatta 400-450 kilometre atabiliyor bu yakıt deposu size. Ortalama 4 litre falan yakıyor diyebiliriz. O yüzden keyifli bir motor oldu. Yani yakıt olarak uzun yolda düşünüyorsanız bu motoru ya da dağa taşa gideceğim, hani ulaşım olmayabilir, bazen problem çekebilirim diyorsanız bu konuda da gerçekten güzel. Far tasarımı, hani başta Bumblebee dedim. Gerçekten arkadaşlar far tasarımı, ön kafa grenajı beni bu motoru almaya iten en büyük etkenlerden biri. Tarzı falan çok hoştu. Özellikle gece sürüşlerinde de öyle. Far olarak da hiç hani böyle rahatsız edici ya da az olabilecek bir aydınlatması yok. Yeterli bir aydınlatması var. Tabii gidiyorsanız buna bir sis farı taktırmanızda fayda var diyebilirim. Bu motoru kimler alabilir toparlayacak olursak birkaç yine bahsetmiştim. Yine bu kısımda hızlıca bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle gidin bir bayide bir oturun motorun üzerine, bu sele yüksekliğini bir kontrol edin. Çünkü Allah göstermesin düşebilirsiniz. Başınıza bir şey gelebilir. Bir gidin bir ya da bir arkadaşınız da varsa boyunuz da bunu kurtarıyorsa, yani yanlış anlamayın. Çünkü bu gerçekten yüksek bir sele. Can güvenliği her zaman ön planda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Gidin bir sürün. Eğer kafanıza yatarsa ondan sonra motoru almaya karar verin diyebilirim. Motor dediğim gibi bu fiyatlara, bu klasmanda fiyat performans diyebileceğim adventure olarak baktığımda bir motor. O yüzden kesinlikle yani bu fiyatlara önerebileceğim bir motor olur kendisi. İşte kampa gideceğim, uzun, uzun yola ara sıra gideceğim. Ha, bu arada uzun yolda üzmüyor arkadaşlar. Çok hani böyle 250 cc ne olacak bu motordan da demeyin. Tabii çok uzun yolda değil. Ben en fazla Bursa'ya gidip geliyorum. Beni üzmedi. Siz de böyle düşünüyorsanız sizi de üzeceğini ben düşünmüyorum. Böyle güzel bir de çanta attın mı kampa da gidersin, dağa taşa da gidersin. Hani seni rahatsız etmez. Servis konusu da güzel arkadaşlar. Servis de yeterli sayıda var. Ha, bu arada yedek parçaya önermeye geçtik ama kusura bakmayın. O aklıma geldi birden. Yedek parça da iyi iş görür ama maalesef bunun işte ben hatta çok zorluk çekmiştim. O zaman neredeyse bu motorda ilk bu şeyi tasarımı yapan benim koruma demiri arkadaşlar. Koruma demirini zor buluyorsunuz. Hatta neredeyse şu an GP falan biraz el attı ama istediğin gibi koruma demiri bulamıyorsun. Ki koruma demiri hem seni hem motoru koruyan, öncelikle seni koruyan bir durum. Çünkü sonuçta sen üzerine biniyorsun. İster istemez istemeyiz ki kimse devirsin ama olunca da çok ihtiyaç duyduğunu fark ediyorsun. Keşke alsaydım diyorsun. Bu yüzden koruma demiri önemli. Koruma demirini de zor buluyoruz arkadaşlar. Ben özel imal ettirmiştim hatta. Çok da uzun süre oldu bunu imal ettireli. Çok da uğraştım işin özü. Çok ustaya gittim geldim. En sonunda bir tanesi anlaştık ve yaptım. Yapacak olan arkadaşlara da yardımcı olacaktım. Daha doğrusu isteyen arkadaşlara yardımcı olacaktım. Maalesef ustanın bir problemi olduğu için, ayrı bir problemi olduğu için iş yerinden çıkıp gitmesi gerekti. Daha doğrusu kapatması gerekti ve gitti. O yüzden yardımcı olamamıştım. Kesinlikle velhasıl toplamak gerekirse Yani işte bunun dışında, GP'nin yaptıkları dışında belki çok az aksesuar bulabilirsiniz. Bunu da bir düşünebilirsiniz ama çok da aşırı hani ne takabilirsiniz? Bir ön cam takabilirsiniz, bir koruma takabilirsiniz, bir çanta takabilirsiniz. Bunları da bulabileceğinizi düşünüyorum. Kimler alabilir dedik, konu farklı yere geldi, kusura bakmayın. Bahsettiğim gibi fiyat performans bu fiyatlara bir de taksitte bulabiliyorsanız fiyat performans bir motor kendisi. Almanızı öneririm. Sizi üzmez, problem yaşatmaz. Ne Çin kalitesinin o hissiyatını vermez. Hani Japon'un bir tık altı, ben Japon kalitesi de diyebilirim. O yüzden problem yaşamazsınız. İkinci elleri eğer temiz bir tane bulursanız alabilirsiniz ama sıfır taksitli veriyorlarsa sıfır almanıza daha yarar var diye düşünüyorum. Atladığım muhakkak söylemedim ya da unuttuğum bir şey olmuşsa muhakkak sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ki olacağım da. Ben istiyorum ki insanlar, motora gönül veren insanlar doğru motoru kendilerine göre tercih edip kazasız belasız sürsünler. Son olarak kapanışımızı yapalım. Değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, tekerinize taş değmesin. Esen kalın.